Çek kürekleri, yürüt tekneni bu bataklıkta. Kaptan ol, her yol mubah sana. Erdem, dürüstlük, onur, gurur neymiş? Boş ver, aldırma. Çıkar, menfaat önemli, gerisine bakma. Güçlünün yanında ol, haksız olsa da. Ama unutma, her hal geçici bu dünyada. Bir gün yolda kalırsan çek kürekleri. Devir senin, devran, çağ senin. Gün gelir, devran döner. Sen de alırsın hakkını. Belki anlarsın hatanı. Kaybolur etrafında dost bildiğin eller. Gücün elinden alındığında güvenme gücüne, mevkine, makamına. Hiçbir şey kalıcı değil bu dünyada. Bir dur, bak, gör, ders al, unutma. Seni eleştirenler düşmanın değil. Alkışlayanlar da dostun değil. Gün gelecek, göreceksin dostunu, düşmanını. Çek kürekleri.